Aslında senin bana para vermen lazım değil mi?
Evet. Köy evine mantolama yapıyoruz.
Para vermen lazım. He?
Bölüm 1.
Lan müşteri çıktı lan sabah sabah.
Bir cephe bitmek üzere.
Benim
He?
benim
Şöyle gezelim.
Ne?
bir şey yapmam. Ama bugün de araştırım yaptı aklıma geliyor.
Mümkün mü öyle?
Evin iki cephesine iskele kuruldu. Bu da ikinci cephesi. Bu da bittikten sonra da buraya devam edeceğiz. Ustalarımız çalışıyor. <laughs> İki usta bir amele.
12 falan neyse.
He?
12 falan.
12,5 mu?
12 çok.
Beşlik karbon
Boyu kaç?
Görüyor musun?
strafor kullanılıyor.
50 mi?
Haydi bakalım son parçayı da koyun bakalım.
Kaç buçuk diyeyim?
Çok.
Artı 3 tane kes ha.
Ha? 53.
İki parça koysak olmaz mı?
Olur olur.
13,5 mu?
Burası bahçemiz. Haydi bakalım, haydi koyun şu son parçayı.
Hı?
Koyun bakalım şu son parçayı da diyor.
Adam kesilse koyacak.
Daha kesmeye mi çalışıyor?
Daha kesmeye çalışıyor.
Ben şöyle size durayım biraz. Evin etrafını göstereyim. Bölüm bölüm çekip paylaşacağım. Burası da 3'te 1 oldu diyelim.
Haşlayayım lan. Hey. Hacı. Haşlayayım mı?
Efendim abi, bana mı diyor?
He? Haşlayayım mı diye.
Arka arka arka.
Ah.
İki parça mı koyuyorsun dedi?
Evet. Son parçada konuyor.
Sonra ne gelir? Kaç geliyor? Kaç kaldı?
Ne diyeyim ben onu?
Kaç kaldı? Hesap dedi mi diye ben sana. O kaç geliyor?
Evet.
Bunda.
Evimizin bir cephesi bitti. Dediğim gibi parti parti çekip paylaşacağım. Videoları fazla uzatmak istemiyorum. Uzun videoları ben de sevmiyorum çünkü. Onun için kısa kısa bölüm bölüm çekip sizlerle paylaşacağım. Merak edenler izleyebilirler. Kanalımıza abone de olursanız seviniriz. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.